Of ya, ben çok fakirim. Annem de yok. Zaten bu dünyada tek dostum da Mamuş.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza. Ay, burada bir şey mi var ya? Aa, aa, merhaba küçük kız, senin adın ne bakalım?
Mia.
Aa, sen niye çöptesin? Gel bakalım. Gel, yanında bebek arabası vardı. Bekle. Bekle şunu.
Tamam.
Neyse.
Tamam.
Bin arabaya.
Arkaya bineyim.
Arkaya bin. Seni kim bu çöpte bıraktı ha?
Ben kendim geldim. Kimsem yok benim. Bir tek Mamuş var.
Annen baba.
Yok.
Annem baban nerede?
Onlar beni bırakıp gittiler.
Ya o her anne işte öyle olmuyor. Neyse. Hadi gel sana kıyafetleri alalım.
Tamam.
İstediğini seçebilirsin. İstersen dükkanı alırım. Çok zenginim zaten. Brookhaven'ın en zengin kişisi benim. Tatlım benim, bir dakika sana bir şey diyeyim. Söyleyeyim mi?
Tamam.
Artık senin bir annen var. O da benim.
Gerçekten mi?
Evet tatlım, ben senin annenim. Yani Brookhaven'ın en zengin kişisi artık senin annen.
Tamam. Anne.
Heh.
Ben kıyafet seçeyim.
Ah, neyse. Hadi bakalım. Seç bakalım kıyafetini. Ben şuraya.
Ben bunu giyeceğim. Anne, saçımı da yapabilir miyiz?
Tabii ki de tatlım. İstiyorsan bu dükkanı satın alalım mı?
İyi, olur, sen bilirsin.
Senin için. Bir dakika. Telefona görüşmem lazım. Alo. Ha. Şey, Brookhaven'ın Rockstar
Ben arabada beklerim.
Rockstar'ın müdürüyle mi konuşsam? Ha. Ben burayı satın alıyorum. 1 milyon dolar zaten bıraktım kasanıza. Tamam. Hadi bay bay. Hadi gel bakalım kızım.
Tamam.
Ben burayı satın aldım. Artık buradaki her kıyafet senin.
Tamam anne. Saçımı yapmaya gidebilir miyiz?
Efendim? Tabii ki de. Hoppa. Kızım bu arada bu aralar hastalıklar olduğundan her şey online. Yani online konuşup ediyoruz. Sen istediğin saçı yap. Hatta ben senin saçını yapayım. Gel şuraya.
Oturayım.
Ben saçı çok iyi yaparım. Bir dakika. Hop, şuradan spreyleri falan alayım.
Tamam.
Evet tatlım, saçlarını şöyle toplayalım.
Anne, ben çok beğendim. Maviye boyamak istiyorum ama ben.
Tamam tatlım ama böyle çok böyle şey, çok boyama, az boya yani.
Güzel bir mavi olsun. Ay tatlım çok fosforluk bir şey.
Hı.
Kızım başka bir yere gitmek istiyor musun?
Olur anne, bir saniye. Bu renk nasıl?
Yok tatlım, böyle açık bir renk yap. Yani çok koyu olmasın lütfen.
Tamam.
Rengini şuradan ayarlayalım. Ay.
Tamam.
Tamam tatlım, bu çok iyi oldu. Hadi gel gidelim.
Anne parasını ödedik mi?
Ha, bir dakika.
Ben bineyim.
Hello, ben şu an buranın kuaförüyle mi konuşuyorum? Adı neydi buranın işte? Hair neyse işte. Tamam. Ben paranızı bıraktım. Hatta üstüne bahşiş de bıraktım. Tamam. Hadi bay bay. Ödedim tatlım. Şimdi gel gidelim. Tatlım seni dondurmacıya götüreyim mi?
Olur anne.
Hoppa. Hop. Hadi gel.
Anne ben saçım gibi renk istiyorum.
İstediğini seç. İstediğini alabilirsin.
Bubblegum şundan.
Tamam tatlım. Ben hemen parasını ödeyeyim. Alo. Hı. Dondurmacının ismi neydi işte? Ha, ice creamciyle mi görüşüyorum? Ha, kızım bir tane bubblegum'la oldu. Parasını bırakıyorum. Tamam. Tamam, bay bay. Hadi gel tatlım. Bizim işlerimiz var. Gel. Arabada yiyelim.
Anne.
Benzin doldurman lazım arabada. Efendim?
Bana telefon gerekiyor mu yoksa daha küçük müyüm? Ya da tablet, bilmiyorum.
Aslında sana telefon pek gerekmez ama tabletten oyun falan oynayabilirsin.
Anne biberon alabilir miyim? Süt içmek istiyorum ben.
Ha, tatlım benim eskiden bir çocuğum vardı. Tabii araba kazasından dolayı maalesef hayatını kaybettim. Onun bir balonları var. Seninle kullanırız, olur mu?
Tamam.
Gel tatlım. Ya şuradan benzin doldurmamız lazım şimdi bize. Aslında sana telefon da alabilirim iletişim için.
Ben telefon istemiyorum anne, tablet istiyorum.
Tamam tatlım, tamam. Hemen şu benzin de olsun. Tamam. Hadi gel tatlım. İstiyorsan teknolojik aletlerin olduğu yere gidelim. Oradan sana tablet alıp eve geçelim.
Tamam anne.
Ama orada tablet var mıdır bilmiyorum ama en pahalısını seç lütfen. En kalitesini iste.
Tamam. Anne ben club'da görmüştüm. O hani sinema oyan yer var ya.
Oradan tabletle çıkıyorlardı.
Ha, orada mı gördün?
Orada olabilir mi?
Ha evet. Evet tatlım. Orada tabletçi vardı. Teknolojiler aletleri orada satılıyordu. Görmemişim ben de. Tamam. Şöyle park edelim. Şöyle. Tamam tatlım, gel hadi.
İndim. Koşuyorum koşuyorum.
Şurada sanırım. Nerede? Evet tatlım, burada.
Burada anne.
Burada.
Camping.
Gel.
Bu değilmiş pardon. Şurada.
Ha. Elektronik'in sahibiyle görüşeceğim. Kızım bir tablet alacak. Burada tatlım, burada. Tatlım neredesin kızım?
Ha aşağıda mısın anne?
Evet aşağı katta.
Ha tamam.
Ha. Borcu 1 milyon. Yok. Borcu 1000 TL mi? Tamam. 1500 tamam. Ben 500 daha ekleyeyim tamam.
Anne yukarıda bebek eşyaları var.
1500 ver.
Bir bon alabilir miyiz oradan hemen?
Bir boranın var evde kızım.
Tamam o zaman.
iPad'in nerede?
iPad'im burada.
Heh, gel tatlım. Gel artık eve geçelim, akşam oldu çünkü sen yatarsın şimdi.
Tamam.
Hoppa. Tamam. Hoppa. Gidelim hadi.
Tamam.
Ay.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Funny İrem kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Funny İrem yani İrem de burada.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Funny İrem'i tanımayanlar için Funny İrem, yani Funny İrem'in kanalının sahibi benim, yani İrem. Lütfen Funny İrem'e abone olup like atmayı unutmayınız ve lütfen bildirimleri açın. Yeni videolar atacağız. Görüşürüz.
Bye bye.